Kadın erkek ilişkilerinde maalesef bazı kadınlar zamanla erkeksi, öfkeli, gergin insanlara dönüşebiliyor. Şimdi size bir kadını ilişkide bu hale getiren erkek davranışlarından bahsedeyim. Erkekler kadınların narinlik, hassaslık, gönül alınma isteği, naz yapma, kırılganlık, kendini geriye çekme gibi bazı kadınsal özelliklerini kullanmayı tercih ettiklerinde bu kadın o evde bir otorite figürü olmak zorunda kalıyor ve aslında otorite figürü boşluğu nedeniyle kadın bu kez kaygılı, korumacıl, gergin, emirler yağdıran, erkeksi birisi olmaya doğru ilerliyor. Bir ilişkide eril rollerin ve dişil rollerin sağlıklı ayarlanıp eril rolün erkeğe, dişil rolün dişiye verilmesi bir denge yaratma açısından sağlıklı oluyor. Lütfen ilişkide cinsiyet kimliği rollerini herkes kendi üzerine alsın. Bir sonraki bölümde de eril kadın davranışlarından bahsedeceğim. Görüşmek